Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet hayır challenge yapacağız. Bence çok eğlenceli olacak. Hadi o zaman başlayalım.
Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur.
Hayır.
10 artı 10 25 eder.
Hayır.
Atatürk Selanik'te doğdu.
Evet.
20'den 7 çıkarsa 13 kalır.
<laughs>
İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetti.
Evet.
İstiklal Marşı'nı Ali Rıza Efendi yazdı.
Hayır.
Atatürk 1881'de doğdu.
Evet.
Galatasaray'ın 4 yıldızı vardır.
Bilmiyorum. <laughs>
Acil çağrı numarası 110'dur.
Hayır.
Türkiye'de 7 bölge vardır.
Hayır.
Antalya Marmara bölgesindedir.
Bilmiyorum. <laughs>
5 kere 5 35 eder.
Hayır.
Doğru.